Evet, selamlar gençler, merhabalar. Az önce sizlere çok tatlı bir içerik çektim. Kendimi tanıttığım bir içerik çektim. Ve şimdi de buraya geldim. Sizlere güzel bir gameplay çıkartmaya çalışacağım. Çünkü az önceki videoda birazcık afalladım. Ee, güzelinden şöyle tatlı bir yer atlayalım. Bu videoda çok fazla konuşmayabilirim. Çünkü oynama odaklanmak istiyorum. Şöyle abi çıtırından hemen bir atlayalım. Güzelinden tryhard bir gameplay yapmak istiyorum. Çok iyi. Beni şaşırttın.
Beni, beni şaşırttın.
Beni şaşırttın diyelim şöyle. Big pot içiyor abi şuradaki. A R vermedi ki, ben buraya pushlayamam. Ah ah. Ah, A R ver. Görüşürüz. Şu kankayı alalım. Oğlum botu bile vuramadım ya. Ölmüyor çocuk. Okey. Bu arada e, birkaç gündür de Fortnite oynamıyorum. Fortnite birazcık sinirimi bozmuştu geçen günlerde. Bu Superman updatesinden sonra yüzde yüz ihtimalle çıkıyor olması cidden çok sinirimi bozmuştu. O yüzden bir iki gün Fortnite oynamadım. Hop şöyle devam edelim abi. Güzel fondüğümüzü bulduk. Bu arada henüz bu işlerde çok yeniyim gençler. O yüzden bir takip ederseniz çok sevinirim. Adam yok abi. Adamlarla fightlamak istiyorum ben. Burada acaba jump pad bulabilir miyim diyorum da. Bu map'i hiç sevemedim, ısınamadım bir türlü map'e ya. Ya yanınızda çok fazla adam oluyor ya da yanınızda hiç adam olmuyor. Yani hiç ortası yok bu map'in. O yüzden hoşuma gitmedi abi map. Bakalım S M G falan nerede? Okey. Aha şurada bir fight sesi duyuyorum. Hemen oraya hızlısından bir push atalım. Bu arada pusup da beklemek benim hiç tarzıma uygun değil. Oyun tarzıma uygun değil. Bunu geçen videoda da söylemiştim sanırım, şimdi geldi aklıma. Bu ne abi? Çekiç oynarım yalnız. Şaka yapıyorsun.
Şaka yapma.
Şaka yapma.
Çocuk.
Bu ne? Bu mu cidden buradan verdiğin bana? Eyvallah, kullanmayacağım. Ha, kaçıyorsun buradan. Niye?
Ne oluyor oğlum burada? Çok tuhaf bir fight oldu. <laughs> Bayağı tuhaf bir fight oldu. Burada bir can canleyelim, ondan sonra dalalım. Şuranın içinde olabilir mi? Yok, hayır. Hayda mısın kanka? Anlamadım ki nerede oldun. Aha. Ah, aldım. Altımda şurada bir yerde olmalı diğeri de. Bu taraftan sıkıyordu. Yanlış görmedim herhalde, değil mi? Oy. Gel bakalım çocuk adam. Ha, zon geldi, okey. Gelsin, kaç vuracak ki oğlum? Gene pusan bir süper hero skin daha ya. Hop, yat bakalım dostum. Fazla bile yaşadın sen. Pusan süper hero skinlerinden nefret ettiğimi daha önce söylemiş miydim? Nefret ettiğimi söylememe gerek yok herhalde. Hiçbirini sevmiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ben. Zenit. Hop, görüşürüz kankacım. Yallah tula hadi bakalım. Bu süper hero skinlerine karşı ön yargımız da bir YouTuber'dan oluştu. O YouTuber'a da selam olsun buradan. Aa, nasıl vuramadım? Kör oldum. Ah, bunu da öldürdük. Al. Hop. Kankacım sen neden benim build'imin içinden geçiyorsun ya? Nereye nereye nereye? <laughs> Eşeksin nereye? Öyle peşimden gelip de sonrasında kaçmaya çalışmak yok bakalım. Okey, gayet güzel ilerliyoruz bu arada. Az önceki videoda Battle Royale oynayayım dedim. Orada da bu arada kendimi tanıttım. Hani videonun başında da anlatmışımdır zaten. Hiç oynayamadım. Çünkü odaklanamamıştım abi oyuna. Hop, vuramadık onu ya. Keşke ayağına bir yere değseydi o. Şuraya bir zıplayacağım. Bu build benim mi? Ha değil. Oh. Oy, onu vurdum. Onu çok iyi vurdum.
Onu hissetti zaten içinde. Nerede? Hop. Ha gördüm. Ha gördüm seni, gel. Hop. Öldük mü burada? Öldü. Aa! Gerçekten çok ikonik bir an yaşandı bu arada. Dur bakayım, inşallah ilk ben iniyorumdur loot'a derken abi adam var ya, yapma. Abi şaka yapıyorsun ya. Yok ya, yapabileceğimiz bir şey kalmadı sanırım. Çocuğu demek ki benden daha yakınına atmış onun. Ah, adam var uçuyor. Ne yapabilirim ki? Drop da yok. Vallahi bu maç birazcık unlucky oldu. Ama bence gayet güzel bir maç ya. Ya oynarken çok eğleniyorum şu anda, yalan yok. Aha burada bir loot var, dur bakalım. Acaba buradaki loot bizi win'e götürebilecek mi? Ne var? Okey abi. Tamam. Bence loot okey dokey bu arada. Oynarım yani ben bu loot'la. Hadi bakalım gençler. Birazcık daha konsantre oynayacağım. Win almaya çalışacağım. Hop şunları bir gömçürelim hemen. Bak benim skarımla sıkıyor ya şerefsiz. Duyuyorsunuz değil mi? Açabilirsem bir şurayı. Ha. Tam on yedi tane bundan mermi oldu. Okey. Dediğim gibi pusarak oynama tarzını hiç sevmem. <laughs> O yüzden şöyle çıtırımdan. Geri o eski loot'uma doğru bir yol alıyorum bu arada fark ettiyseniz. Çünkü orada birisinin olmadığını düşünüyorum şu anda. Yani burada loot vardı falan filan diye aklıma gelmesin kimsenin de. Allah. Heh, aynen öyle gençler. Okey abi, ben bu pompalıyla daha rahat oynarım hatta, sana bir şey diyeyim mi? Orada beni vuran kankiyi pişman etmek istiyorum ya. Evet bakalım lootumuz da gayet güzelleşti. <clears throat> Late game beklemek istiyorum ya aslında, yalan yok. Onu nasıl kırdın be kanka? on vurduk evet abi. Şöyle şu taraftan da damage yemek istemiyorum. üç.
Gel bakalım, gel bakalım. Görüşürüz çocuk adam. Hop, ben push yedim burada. Şöyle güzel bir box'a kapanmak istedim. Okey. Şu medkit'i basarsak okeydir bence. Let's go, hadi. Win'e doğru gidiyoruz. Alabileceğiz mi bakalım. Önümüze bir drop düştü. Aha orada. Aha gördüm. Hop, kırk ikiyi vurdum kafasına. Onun, o mermilerden hiçbirini vuramadık mı ya? O kötü oldu bak. Ben buraya pushlayacağım. Buradan şuraya doğru bir rotate'leyelim. <clears throat> Şöyle yapacağım buraya. Hmm, matımız da çok kalmadı. Aa. Bir canın var, gel buraya. Aa! Mal.
Chat ne diyor ya?
Evet gençler, video buraya kadardı. Ben elimden <laughs> geleni yaptığımı düşünüyorum. Orada box'ı, daha doğrusu duvarı yanlış açtığım için kaybettik. Her neyse, güzel bir maçtı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.